Bugünkü menümüz lazanya yemeği tarifi. 1 adet soğan, 1 adet havuç doğrayıp soteleyeceğiz. 2 tane domates doğrayacağız. Domatesden önce kıymayı ekleyeceğiz. Ondan sonra da domatesleri ekleyeceğiz. 1 yemek kaşığı karışık salça, tuz, karabiber, kırmızı toz biber, isteğe bağlı bunları değiştirebilirsiniz. Bir bardak su, sıcak su. Şimdi domatesleri ekleyeceğim. Biraz karışsın. O sırada ben de sıcak suyu kaynattım. Şimdi lazanyamı birazcık haşlayacağım. Normalde haşlamıyorlar, direkt yapıyorlar beşamel sos olduğu için ama ben risk almak istemiyorum. O yüzden haşlayacağım. Şimdi beşamel sosu yapalım. 3 yemek kaşığı tereyağı, 3 yemek kaşığı un, bunları karıştıracağız. Ondan sonra sütümüzü ekleyeceğiz. Bir paket sütü yavaş yavaş karıştırarak ekliyoruz. Biraz tuz, biraz karabiber ekleyeceğiz. Kıvam alınca kapatacağız. Beşamel sosu şimdi süreceğiz. Biraz kıyma ekleyeceğiz. Yapılışını ve tarifini açıklamaya bırakacağım. Oradan da bakabilirsiniz. Ayrıntılı olarak yazacağım. Sizler de bu farklı tarifi denemek, videoyu izlemek isterseniz kanalıma abone olup yorum yapmayı ve beğenmeyi unutmayın lütfen. Tekrar görüşmek üzere.